Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar.
Dı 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 dı.
Bugün sizlerle birlikte KolonyaCraft'ta yeni gelen güncelleme ile sizlerleyiz.
Beyler
Ee, gördüğünüz üzere ya bir sus.
dı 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 dı. Tamam tamam.
Ee, Rüzgar arkadaşlar yeni bir dükkan açacak.
Rüzgar bak telif yiyeceğiz.
Hem Harry Potter güncellemesi geldi arkadaşlar. Böyle büyü yapabiliyoruz. Bakın mesela
Rüzgar süpürgeyle uçuyor.
şimdi böyle yaptık mesela buraya.
Rüzgar o süpürgeden satacağım bak. O süpürgeden
Bak,
Tabii ki, tabii ki bunlar gerçekten yanmıyor, sonra yok oluyor.
satmazsan öldürürüm seni.
Mesela şöyle bir şey de var.
Evet, server'ın içinden geçmeyinatör dediğim şey benim.
Bu yine düzeliyor. Neyse Rüzgar şimdi büyülük eşya, büyücülük eşyaları satıyor. Hemen gidelim.
bir dakika daha açmadım kanka dükkanı ya.
Aç aç hemen.
Aç çabuk aç bak yerim seni.
Hemen açıyorum bir dakika. Son şeyleri de craftlıyor.
Aç ısırırım.
Oğlum dur, on saniyede craft edemiyorum. Milyon tane eşya var neredeyse.
Çok el nereden o kadar elmas buldun?
Ege kanka sen de hemen e, şey
Elma.
Ne?
e, flama hazır, hazırlarsın büyücü diye. Tam oluyor mu bak? B Ü Y Ü C Ü. Tamam, tam oluyor bu arada büyücü.
Ee, yakında e, hazırlarım. Buyucu olur bu arada.
Tamam. Bakın mesela böyle yok oldular ya. Şimdi bekliyoruz, gelecekler.
Beyler getiriyorum eşyaları.
Bu arada sadece C harfi hazır. Hiçbir hazır değil. Lan kapıyı kırdım. İsa ne yapıyorsun? Tamam.
Tamam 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 abi. Rüzgar
Bu arada o yazısıyla geri gelecek mi kanka? Yazısıyla. Diğer kapı yok oldu bu sefer.
gelecek.
Yazısı geliyor mu? Aa, geldi. Ay yanlışlıkla kılıcı attım. İsa lütfen gider misin dükkanından?
Mesela şöyle bir kılıçlar var.
Beyler geliyorum.
Uç bakalım.
Beyler geliyorum. Geliyorum.
Aç dükkanı, aç dükkanı, aç dükkanı, aç dükkanı, aç dükkanı, aç.
Ege ilk ben alacağım.
Evet ilk insan.
Senden sonra ben alacağım.
Bu arada sandıkları koyar koymaz.
Sıraya gir Ege. Ege sıraya gir.
Bir dakika, sandıkları koyar koymaz çömmeyin. Bir dakika daha bir.
Aynen bekleyelim. Açıldı dediğinde geliriz. Ege gel kanka. Havai fişek atsana Ege havaya.
Havai fişek mi? Atarız.
Hayır o havai fişek değil. Büyüle.
He tamam hal dur. Büyüyü öğrenmedim daha, eve gideyim.
Hayır kanka büyünün ismini söylesene, ben de yapacağım.
Ee, hatırlamıyorum.
Tamam bulun, bulursan söyle.
Ee, şimdi Learn Spells'te mi oluyor bu? Kanka.
Evet.
Hangisi olabilir havai fişek? Fireball değil. Torch. Kanka biliyor musun?
Neyi?
Hangisi yani?
Ee, bilmiyorum. Vallahi ben büyüyü öğrenmişim. Ama hangi büyü olduğunu bilmiyorum.
Ya resmi nasıl bir şey?
Ha, resim de mor. Mor desem anlayacağım mı şimdi de.
Fire of Flares. Tamam buldum. Sanırım. Bakalım.
Bu arada ben bayağı büyü öğrendim ha.
Evet tamam buldum ben de.
Oğlum ben şu eş
Kanka benim büyü slotum doldu.
Bu arada şu ok çok az vuruyor ya. Ben...
Onları nasıl şey yapacağız?
Kanka envanterde değiştirebiliyorsun ya. E'ye basıp değiştirebiliyorsun.
Ha tamam o zaman dur. Nerede lan pazar yerini unuttum.
nasıl değiştirebiliyorsun ya?
Ya şey envantere girip.
Bak ben havai fişek ben atacağım İsa. Ben atıyorum.
Kanka Marul şu, şu anda benim bilgisayarın üstünde biliyor musun?
Kuzenim de öyle rahat ediyor. Nasıl yapıyorlar anlamıyorum. Rahat edemiyorum ben bir türlü. Bu arada havai fişeği atıyorum havai fişekçimiz olarak.
Tamam da.
Rüzgar, bunu nasıl taktın lan buraya? <laughs> Bunu nasıl taktın?
Sorma, sorgulama.
<laughs>
Rüzgar kanka bence bunları pahalı yapman gerekiyor biraz.
Kanka fiyatı çocuk belirleyecek.
Tamam işte.
Şimdi beyler girin sıraya.
Bir dakika bekle geliyorum.
Ben iki.
Hayır iki bir. Tamam tamam.
Ee, Ege, Ege bu arada sana bir şey soracağım.
He?
Bu yeni büyü aldığımız X P'yi nasıl kasıyoruz hızlı?
Mana mı?
Nasıl? S P mi?
Evet.
Kanka S P kasılıyor.
Tamamdır. İlk müşterimiz İsa BİLİCİ kırk beş geliyor. Kankacığım ne alacaksın sen seç beğen bana söyle.
Abicim bu bunlar ne kadar?
Kankacığım sana pahalı değil ama benim de fiyatımı çıkartmam lazım. Ee, kırk beş elmas.
kırk beş mi? Ucuzmuş. Bir dakika bekle vereyim.
Aa ben elmas getirmeyi unuttum. Durun.
Beyler bir dakika şuraya bir tane kasa koyayım.
Şş, bu, bu ne kadar kanka? Magic Hat.
Kanka me, me geçet bir stek. Pardon bir buçuk.
Tamam.
Ama zam yapıyor ayaküstü ya.
Bekle şöyle. Oldu sanırım.
Al şunu da. Kanka bu gözlük ne? Ne kadar?
Kankacığım bu bunun yapımı zor. Bu da bir buçuk.
Ya da ben ondan almayacağım. Broomstick.
Kanka bu beni bayağı zorladı. <laughs> İşin aslını söyleyeyim. Kanka bunu üçten satıyorum.
Oy tamam güzelmiş. Aldım direkt. Başka Emerald Sword gerek yok.
Eksik elma.
Aa burada şey <clears throat> eşya çerçevesi koymayı unutmuşsun.
Yok kanka eşya çerçevesine koymuyor şu kılıç.
Rüzgar.
Neyse tamam ben bu kadar alıyorum. Bir de size rüşvet vereceğim.
Ben e,
Muhtar olarak.
Rüşvetle bağış oluyor.
Tamam bağış.
Rüzgar'cığım bir tane broomstick aldım. Para üç stack elmasını buraya koyuyorum.
Lan!
Koydum elması.
Ee, başka ne alacaksın Ege?
Başka bir şey alacağım, bekle geliyorum. Bunun uçuşu çok zor ya.
Önemli olan görüntü oğlum.
Nasıl uçuyor?
Abi ben böyle gezeceğim. Beyler, I'm new Harry Potter. Bana baksanıza.
Kanka bu zormuş. Nasıl uçuluyor abi?
Kanka onu çözmek lazım da dur. Ben birazcık şimdi beyler oradan alışverişinizi yapın. Ha, bu arada size bazen sihir şey veriyor ha.
Ne?
Ee, zehir.
Zehri nasıl veriyor ya, bana vermedi hiç.
Bu kafan iyi oluyor yeminle.
Bir şey diyeceğim, bu ne Rüzgar, sen neredesin?
Ne? Ben birazcık şimdi şey kasacağım.
Ne? Rüzgar ne kasıyor?
Ee, X P puanı.
Aa ben bunu anladım bu arada. Aa ben bunu çözdüm bu arada kanka. Space'e basınca yükseliyor.
Hmm. Rüzgar bir dakika, sen de bir şey deneyeceğim, bir dakika bir dakika. Bu ne işe yarıyor?
Zehir.
Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere artık yani Harry Potter şeyimiz var.
Zehir mi verdi? Şu ne işe yarıyor? Şu. Şu.
Harry Potter güncellemesi.
Şu.
Abi Ege yapma.
Tamam.
Abi bir şey diyeceğim. Benim şeyim
Uy kaza yaptık.
Ben eve gideyim durun. Şu eve ışınlanma büyüsü çok güzel ya. Bana vurma.
Ege.
Vurmayın. Abi İsa ya.
<laughs> Ne?
Abi benim oyunum bug'da kaldı. Ben büyü yapamıyorum.
Geçmiş olsun Rüzgar.
Hayır bak kılıçla yapıyorum. Ama bununla bir dakika asayla nasıl büyü yapacağım?
Kanka oyundan çık gir. Düzelir belki.
Ne yapacaktım ben ya?
Bu arada bulantı efekti varken uçamıyoruz. Onu fark ettim.
Baya güzel yapmışlar ama kulübümüzü.
Ee, bu arada beyler koruma on altı, e, hani şey var ya, ya efekt. E, koruma on altıya gittim. Koruma on altıyım şu an. Kill. Slash kills'ta.
Tamamdır, yapabiliyorum yapabiliyorum.
Defans on altıdayım şu an. on yediye geçeceğim. dört yüz altmış bir olmuş.
Rüzgar. Rüzgar.
Efendim.
Kanka. Uyuyakalmışım iki saat. Ne oldu bana da anlatsanıza.
Kanka o hoş geldin. Gel hemen büyü dükkanımıza. Gel hemen şöyle bir markamızın şeyini yapalım. Gel bak gel. Mükemmel üç numara iki bin yirmi bir model. Nimbus iki bin.
Nim, ben ateş oku istiyordum ya. Nimbus nereden çıktı?
Ne istiyordu?
Ateş oku. Bir şey diyeceğim, bu alçalmıyor. Ateş oku.
Kanka aşağı baktığında açılıyor.
Heh, tamam alçalıyormuş.
Abi sürmesi çok zor.
Yok. Ben çarptım. Ee, bu benim ecimde dursun. Ben bunu şey için kullanacağım. Yedek.
Ee, bakalım kaç dakika oldu ya video?
Daha yeni başladı. Keysacığım bir dur yani.
on dakika olmuş. Kiralık yardımcı ne lan?
Şey golem.
Ha.
<laughs> Neden golem yaptın lan, demir golem?
Oğlum bak asayla geliyorum, buna vuruyorum, mükemmel şey geliyor.
İsa.
Ne geliyor?
Rüzgar Bey, Rüzgar Bey.
S P. Evet.
Dükkanınıza gelebilir misiniz?
Şey siz ne alacaksınız bana söyleyin.
Ee, şapka,
Oy!
Kardeşim şapka.
Ah! Oğlum kaza yaptım lan.
şapka, kalkan, ee, süpürge.
Bir dakika geliyorum hemen.
Kaza yaptım. Yere gömüldüm. <laughs> Selamünaleyküm.
Bir dakika geliyorum hemen Ahmet Bey.
Can. Sen bu büyü işinden fazla kazanıyorsun azıcık. Yani demek istediğim ne biliyor musun?
Şey, ne alacaktınız?
Bu kalkanın maliyeti bize sekiz elmasa tutuyor.
Kanka kalkan, şapka
Bir dakika.
Yapmak yasak tabii ama.
ve şey süpürge.
Kanka bunu kırdın yalnız.
<laughs>
Şey kalkanı geri koysana. Envanterinde bir tane kalkan var senin şu an.
Ananı bir dakika.
Kanka şu an senin... Tamam. Kanka buraya değil. Buraya koy.
Oy arkadaşlar yazını görüyorsunuz değil mi?
Kanka ikisi tek.
Kasamız şurada. Kasa kasa. E, başka ne alacaksın?
Şu şapkadan alacağım.
Kanka şapkamız bir buçuk.
Bir dakika Rüzgar'ı da param bitiyor oğlum. Bir dakika. Bir buçuk değil mi?
Evet.
İnternet çok kötü lan. Uy, laga bak.
Abdülmecit.
Hı?
Hadi.
Kanka lagdan şu an yapabiliyor musun? Al attım.
Kanka. Tamam bir buçuk.
Ben çıkıp giriyorum, biraz düzeliyor o zaman.
Ee, başka?
Rüzgar şunu biraz indirimli ver kanka.
Kanka bu üç maalesef. Hadi sana iki olur.
Ben bir sürü elmasla gittim. Bütün hepsini bitirdim de geldim.
Ahmet sana iki olur kanka.
Kanka bende otuz bir elmas.
Hay ama.
Ahmet al hadi sana hediyem olsun. Bir tane içinden süpürge al.
<laughs> Sürpriz ki.
Ahmet.
Ben yine de elmasları bırakıyorum.
Al. Yok yok gerek yok. Ulan süpürge mi bitirdiniz?
Yok bıraktım ya.
Neyse ben yeni yaparım.
Yeni yapacağım da kim alacak acaba?
Ben aldatırım.
Bakın muhtarım zorla şey alacak, görüyorsunuz. İtiraf etti.
Ege bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi hani sen... Bir dakika lan, ben ne soracaktım sana? Ne soracaktım lan?
<laughs> İsa gitti şu an.
Benim oyun da gitti ama. <laughs>
Bundan. Bundan.
Oy.
Bunu böyle yapıyorum. Ee, yok şöyle yapacağım. Ee, böyle yapıyorum.
Lan.
Ee, dın, dıt dıt dıt. Ee, hı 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 hı.
Mantık olmadı lan.
Beyler siz neredesiniz?
Tamam. Yanlış yapmışım. Ya kanka şu an e, yanlış yan, yanlış flamalar yapıp duruyorum.
Rüzgar neredesin kanka?
Ve tamam bitti artık.
Şu evimdeyim.
Kanka gel beni izlesene bak. Geldim.
Rüzgar fiyatı e, iki stek elmas kankam.
Beyler bakın şimdi beni izliyor musunuz? Bak şimdi kendime büyü yapacağım bakın.
Neyi?
üç.
Ben izlemiyorum.
Nasıl abi, bakın yok oldum.
Ege ne?
Ve geldim.
<laughs> Ege neyin fiyatı?
E, kanka büyücü yazısının fiyatı.
Tamam yap.
Yapıyorum.
Beyler ben bu süpürgeyi çözdüm.
Ya çok da zor değil de.
Ege bir şey diyeceğim. Bizim büyü sayfası dolduktan sonra nasıl diğer büyüleri basacağız?
Arkadaşlar mesela böyle bir sürü şeyler var.
Ne? Kanka E'ye basacaksın, şey yapacaksın.
Böyle.
Ha tamam tamam nice. Bir dakika bayağı bir oldu şey dur.
<laughs>
Neyse arkadaşlar o zaman bugünlük e, videomuz bu kadar olsun. Beyler demek istediğiniz bir şey var mı?
Arkadaşlar like, abone olun. Gerisi. Evet arkadaşlar.
Sizin demek istediğiniz bir şey var mı Ege, Rüzgar?
Yok. E, like atmayı unutmayın diyelim. Görüşürüz.
Bye bye.